Herkese merhabalar arkadaşlar. Dizi Günlüğü kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni, çok güzel, muhteşem bir videoyla karşınızdayız. Evet arkadaşlar, videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açıp videomuzu beğenip bize destek olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yakışıklı oyuncu İsmail Ege Şaşmaz ve güzel nişanlısı Hande Ünal'dan düğün görüntüleri gelmeye devam ediyor. Bizler de hemen sizler için hazırladık, sunuyoruz. Umarım beğenirsiniz. İyi izlemeler.